Arkadaşlar hepinize merhaba arkadaşlar, yine arkadaşlar. Videoya hoş geldiniz, kanalıma hoş geldiniz, PUBG'ye hoş geldiniz, ağır silah moduna hoş geldiniz. Bugün ne mi yapıyoruz? Bugün yine bir oyun peşindeyiz. Bugün yine bir oyun peşindeyiz. Kanka şu anda videodayım. Gelin benimle. Sizi çok güzel yere atlatacağım. İlk önce arkadaşlar biz uzaktan silahlarımızı alalım ve sonra daha güzel yerlere ve derin yerlere gideceğiz. Ahmet'im benimle gel. Ahmet gelmezse gelmez. Bana. Video benim. Kanal benim. Yiğit, duyuyor musun beni? Yok, duymuyor. Yiğit. Duymuyor. Kesin o da kapatır çünkü onlar da şimdi video çekecek. Ben de kapatayım. Evet, şuraya ineceğiz. Şuraya. Güzel bir yer olduğunu düşünüyorum. Çünkü ben oradan silah toplayıp öyle bakın, silah topladım yani direkt şey olacak ya. İlk önce bir silah toplayalım çünkü arkadaşlar silah toplamazsak olmuyor. Ah, Ahmet ne yaptı ya? Kardeşim zaten ben de oraya gidiyorum. Niye bizimle gelmedin bakalım. Tövbe tövbe. Ahmet'te de bu aralar çok kanım kötü gitmeye başladı onu aldım. Şöyle. Burada zaten helikopter de var şu tarafta. Şöyle gidelim işte. Ve inelim aşağı. Hadi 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 hadi. O ne be? Oha, hayır hayır hayır. Dur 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 dur. Düşündüğüm şey o. O benim düşündüğüm şey. O benim düşündüğüm şey. Dur. Düşündüğüm şeyse var ya.
Ya abi değilmiş ya. Ben de o kadar heyecanlandım arkadaşlar. Dedim şimdi işaret fişeği bulduk. Dedik işaret fişeği buldum. Aa ben zengin oldum. O yes. Ama değilmiş, çıkmadı. Burada silah topluyorum ama zaten direkt burada sıkıntı yok. Ölmeyiz. Silahım çıktı, güzel. Hop. Bu aralar hiç güzel silah yok ya. Güzel silah bulunmuyor. Az önce öylesine oynarken arkadaşlar bir tane kar buldum. Sonradan bozuldu her şey. Güzel. Füze buldum. Arkadaşlar bizimkilerin de kanalını aşağıya bırakacağım. Ana bir şey söylemeyi unuttum ya lan ben. Arkadaşlar ben kanalımı büyütmeye karar verdim ve ne mi yapacağım? Bir tane bilgisayar, iki tane kamera. Yani size daha iyi çekmek için, yani daha güzel videolar, güzel göstermek için, kaliteli. Sizin için bunları alacağım ve size daha kaliteli, kaliteli video çekeceğim. O yüzden siz de kanalıma destek olmak için aşağıdan zil butonuna, zil butonun yanındaki aboneye ve abonenin biraz solundaki like tuşuna basmayı unutmayın. Çünkü siz bunları yaparsanız ne olur, bana çok güzel destek vermiş olursunuz ve benim de size çok güzel videolar sunmuş olurum. O yüzden kanalıma destek olmayı unutmayın. Desteklerinizi esirgemeyin. Emeğe saygı verelim. Siz verirsiniz, gördüm ben her gün. Dediğim gibi size daha güzel videolar çekeceğim. Çok güzel videolar olacak. Var ya, sabırsızlıkla bekliyorum ben şunu. Sizin için arkadaşlar bakın. Annem beni hep destekliyor şu anda. Hep benim arkamda. Diyor hadi ben sana güveniyorum, yapabilirsin diyor. Onun sayesinde ve sizin sayenizde şu anda çok güzel bir güç aldım ve bunu da yapacağım. Yani ben bu işi bırakmayacağım. Ne kadar abone olup ve bıraksanız da, ama biliyorum benim takipçilerim asla yapmaz. O kadar da durmayacağım. Vazgeçmeyeceğim ve devam edeceğim. Şu anda kötü videolar yapmış olabilirim. Şu anda bunlar şu anda çok şey değil ama yine de uğraşıyorum, montaj yapıyorum, bir şeyler yapıyorum. Yani sizin için daha güzel videolar çekiyorum. Dediğim gibi esirgemeyin arkadaşlar desteklerinizi. Zaten yakında siz de kazanacaksınız, ben de kazanacağım arkadaşlar yani. Ama şu kanal biraz büyüsün, o zaman görürüz.
Siz de benimle birlikte büyüyeceksiniz. Ve hep sizinle ilgileneceğim. Hep sizinle arkadaşlar. Hep sizin için uğraşacağım. Sizin için başaracağım. Evet. Sizi hep ararım. Lan ne nasıl ya mesela. Biraz büyüdük de biraz büyüyelim. O zaman hatta ben şimdi tüyo vermeyeyim. Ama büyüdüğümüzde size her şeyi açıklayacağım orada. Bir tane benim sırrım var. O sırrı bugün açıklamayacağım. Kanalımız biraz daha büyüsün. O zaman görürüz. Çok konuştum ve duygulu konuştum. Like at. Ya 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 ya. Ağlamayın ağlamayın. Şunu al. Şöyle. Evet, güzel. Yukarı çıkalım. Arkadaşlar bu arada hava çok sıcak ya. Hep balkonda uyuyoruz. Çünkü çok sıcak. Evet. Evet bizimkiler. Benden uzak oldular biraz. Helikopter orada. Helikopteri alıp gidelim diyeceğim. Helikopteri kim getirdi oraya? Oha. Okula inmeyi düşünüyorum ben. Evet. Okula inmeyi düşünüyorum ben. Zaten Süper Ahmet açıldı. Oraya da gidebiliriz. Şöyle. Ahmet'im gel kanka. Adam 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 adam. Kanka o sende, o sende. Öldür sen onu. Öldür. Adam bot zaten. Evet. Öldü, öldü. Ahmet'im bir öldüremedin ya. Ahmet ne yapıyorsun Ahmet? Bir şey yokmuş adamda. Geldin kanka. Şimdi Yiğit'i de alacağım. Evet, Yiğit de burada. Oha, ne yapayım ben? Gel. Evet. Ve gidiyoruz. Ahmet benim canımı biraz indirdi ama sıkıntı yok. Sandığa gidip orada bulacağız. Gidiyoruz şu anda. Sıkıntım yok. Evet. Gidiyoruz. Gidiyoruz gurbete. Gidiyoruz.
Haydi devam edelim. Evet, devam ediyoruz. Başka bir şey yok ki yapalım be ya. Yok ki yapalım be ya. Yok. Evet, devam ediyoruz. Devam ediyoruz biz de. Şu an evet, kalkmışım. Yalnız füze mi? Oo, atlayın atlayın atlayın. Atladık arkadaşlar çünkü bir sıkıntı mı ne oldu? Geldiler. Şurada ben şöyle oturayım mı? Çünkü ben gideceğim. Adamlar geldiler mi bilmiyorum. Evet arkadaşlar. Sonra buradayım. Saklanıyoruz, saklanıyoruz. Niye? Çünkü adam bize vurmasın diye. Bizimkiler düşmüş. Onları kurtaracağım. Ama bir dakika. Şöyle ilk önce ben kendimi kurtarayım ya. Değil mi? Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şöyle. Adam bana fena vurmuş ya. Yalnız benim saklandığım iyi oldu. Şöyle. Gel. Gel gel gel. Adamı gördüm. Adam orada.
Evet arkadaşlar, Yiğit'i kurtarabildim. Ama Ahmet maalesef şu anda ölmüş durumda ve onu da kurtaracağım. Farkını alacağım tabi. Alttan gidiyorum. Şöyle. Ahmet'in sandığına gelebilirsem iyi olur. Çünkü adam oradan gitti. Evet. Ha. Ne yaptım ben? Dur dur dur. Dalmalıyım. Evet, öldürdüm adamı. Ahmet'in kartını alıp gitmem lazım. Evet, kartını aldım. Oo. Süper arkadaşlar. Son dakikada kurtuldum. Ve güzel bir şey yaptım. Ama helikopterin patlaması kötü oldu. Evet, adam sandığı almış. Şöyle. Evet. Oo, dur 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 dur. O silah benim. Alalım silahımızı. Şimdi lazım olmayan şeyleri bir atalım abi. Şunu da at. Evet. Yok kanki, yok. Silah al abi ya. Tamam mıdır? Mermilerini al. Bu ne ya? Silah niye alamıyorum ben? Ah be, silah gitti. Kardeş versene silah. Ben seni o kadar kurtardım mı? Neyse, sıkıntı yok. Tamam. Araba var şurada. Arabayla gitmeyi düşünüyoruz. Evet. Kanki gel bin. Ahmet'i kurtarmamız lazım. Kanki gel bin. Evet, Ahmet'i kurtarmaya gidiyoruz şu anda. Güzel bir taktik yaptım ve başarılı oldu. Adam salakça zıpladı ki ve kendisi öldü. Şöyle şu anda Ahmet'i kurtarmaya gitmek için yola vurdum. Burada deniz var. Ne yapacağız? Burası derin değil abi.
Burası derin değil, çıkar. Nasıl çıktı? Yalnız adam var ya. Şimdi adamlar oradadır, ben ama Ahmet'i kurtarmaya gideceğim. Ah be Ahmetciğim. Kurtaramadım seni be. Maalesef. Ama yanındayım ulan. Geldim. Güzel. Süper ilerliyoruz ya. Yiğit'i son dakikada kurtardım arkadaşlar de yani. Onun için like atın. Yiğit için bir like. Evet, 15 dakika olmuş. Şöyle devam ediyorum. Devam edeyim. Ne bir şey olmuşsun. Şöyle ilerliyoruz. Bu araba çok yavaş bir arkadaşlar ya. Ulaştık ama ya, az kaldı. Sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Çünkü şimdi onlar da video çekiyor. Ve ben bu sefer videoyu durdurmadım hiç. Yani hiç durdurmadım, hiçbir şey yapmadım. Daha iyi ve net görün diye. Ama şimdi içimden şey diyorlar arkadaşlar. Ya hadi bunlar ne zaman gelecek ya. Burada arabası çıkması iyi olurdu ama çıkmadı ya. Kurtaralım. Ve Ahmet'i seni bekliyoruz kuzu. Çağırdık Ahmet'i ve geliyor. O sıra ben de bir eşyalar arayayım ya. Değil mi arkadaşlar? Eşyalar arayayım ve güzel olsun. Şöyle bakalım. Kardeşim ya, benim girdiğim yere niye giriyor? Bakın ben bunu sevmiyorum işte ya. Benim girdiğim yere giriyor. Niye? Sen zaten orada eşyaları aldın. Yalnız var ya, ben kurtardım ha, hadi iyisin içine. Değil mi? Sandık boş. Ay çanta boş. Çanta çok boş. Bir şey bırakmış ortadan. Oh. Yak sandık uzak gitti. Şurada oh. Oh. Ben bunu almayayım da ne yapayım? Ben bunu atarım. Bunu da atarım. Ve bunu alırım. Bu kadar basit. Şöyle şunu kapatalım ya. Ya bize helikopter lazım ya. Ha vallahi. Aa, Ahmet arabayı almış. Gidiyor. Geliyoruz birader. Bekle. Şöyle Bin. Bence güzel oldu ya. Kurtardım ikisini de. Son dakika hem de. Araba beyler. Ah. Abi bir dur bir dur. Kardeş bir dur ya, bir dur. Dur ya. Nereye gidiyorsun ya? Ya neredesin abi? Evet, arabayı patlatacağım. Hayır. Hayır ya. Adamsın birader. Arabayı patlatırsan güzel olur ya. Hayır, hayır, sakın, sakın, sakın. Heh, güzel güzel. Hayır, şey zannettim. Şimdi bunlar buraya açacak. Bomba. Ben dedim ya, ben dedim abi. Ben dedim ya. Hemen şöyle arabanın arkasına geçeyim ben. Kardeş bir gelseniz hiç fena olmaz ya. Şşş. Beyler. Oğlum gelsene. Koş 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 koş. Koş adamsın be oğlum. Oğlum buraya gel. Aa, arabayı patlatacak, arabayı patlatacak. Hayır, sis gidiyor, sis gitti, sis gitti. Lan sis gitti. Olamaz, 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 olamaz. Beyler bir bekleyin, bir kanımı doldurayım, canımı doldurayım ya. Gördünüz değil mi nasıl attı şerefsizler. Doldurdum. Ha, şöyle. Hayır ya, yeter artık be. Yeter artık be oğlum. Şunun içine gireyim ben. Hayır, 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 hayır. Hayır, vurma, vurma. Dur, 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 şu an kötü anlar geçiriyorum. Hayır. Lan ölüyorum. Ölüyorum, yardım et, yardım et, yardım et, yardım et. Lan yardım edin. Lan yardım et. Ahmet. Hayır. Son dakika. Hayır, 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 hayır. Ne olur, ne olur, ne olur, yapma, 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 yapma. Yapma, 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 yapma. Yapma ya, yeter be.
Yeter be ya. Of. Kim kaldı? Hadi be. Arkadaşlar maalesef öldük. Bir ölüyoruz bir kurtuluyoruz. Bir ölüyoruz bir kurtuluyoruz ya. Bu nedir be? Arkadaşlar daha fazla böyle videolar istiyorsanız like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Dediğim gibi size daha güzel challenge'lar yapacağım dedim. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Beklemede kalın.